Merhabalar arkadaşlar.
Bugün çok farklı bir konseptle sizlerle beraberiz.
Evet, bugün Kral Şakir sürpriz kartları açacağız.
Ay, acaba içinden neler çıkacak? Hangimizin figürleri falan çıkacak? Ay, gerçekten çok heyecanlıyım.
Ben de öyle. Ay, acaba resimlerde nasıl çıkmış olacağız? Ya da kimler çıkacak acaba sürpriz kartların içerisinde? Ee, hadi o zaman başlayalım.
Bu sefer en başta ben olduğum için ben başlıyorum. Hmm, hangi kartı seçsem, hangi kartı seçsem? Şu ortadakini seçiyorum ve açıyorum. Evet, şuradan şöyle açalım kartımızı, bakalım içinden neler çıkacak. Tabii bunlarda bir de Joker var arkadaşlar. Bakalım Joker çıkacak mı? Aa, Necati abiyle babam çıktı. Burada da Ertan var. Goril Ertan. Bu konuda ne düşünüyorsunuz baba ve Necati abi?
Ay, ben yine koltukta pinekliyorum baksanıza. Tam bana uygun bir kart olmuş yani. <laughs>
Ay, ben de çok yakışıklı çıkmışım yani. Baksanıza, takım elbiseli falan. Ay, bayıldım kartlarına Canan.
Teşekkür ederim.
O zaman sıra bende. Ben de en baştaki kartı seçiyorum ve açıyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum çocuklar, acaba içinden ne çıkacak? Vay, iki tane Kral Şakir figürü çıktı. Ay, bir tanesinde de korsan kıyafetleri var üzerinde Şakir.
Harika figürler, harika. Ee, Kral Şakir kartlarından da ancak bu beklenirdi. Harika Kral Şakir resimleri.
Dur hanım dur, burada başka resim daha var. Ve Tanju, Uyuz Tanju'nun sticker'ı çıktı. <laughs>
Evet, şimdi sıra bende. Acaba benden neler çıkacak? Ben de şöyle en ortadaki kartı seçiyorum o zaman. Evet, şimdi kendi kartımı açıyorum. İnşallah benim resimlerim çıkar.
Aşk olsun Remzi. İnsan der ki karımın resmi çıkar inşallah der yani. Aşk olsun.
Hı, trip mi atsam, ne yapsam? Neyse neyse, aç hadi kartını. Ee, şey, <laughs> peki Kadriye. Hazırsak açıyorum o zaman. Açtım. Aa, inanmıyorum. Kadriye, senin sticker'ın çıkmış.
Trip atma isteğimden vazgeçtim Remzi. Hadi yine iyisin. <laughs>
İyi iyi. Şanslı bir günümdeyim demek ki. Bakalım başka ne resimler var. Evet, içinden yine Kral Şakir'in ve Kaplumbağa teyzenin resmi çıktı. Harikaymış bunlar ya. Harika harika bir kart bunlar. Anneciğim, ben centilmenlik yapıyorum. Önceliği sana veriyorum. Benden önce sen açabilirsin kartını.
Teşekkür ederim oğlum. İki tane erkek senin düşündüğünü düşünemedi. Yani Necati'nin kafası hadi diyelim ki yemekten başka şeylere çalışmıyor. Ama Remzi, hadi neyse neyse yine trip atmayacağım. Bak iyi günümdeyim, iyi Remzi.
Ee, şey Kadriye, benim de aklıma gelmedi ya. Ay şey, biraz uykum geldi de. <laughs> Hmm. Baba bence fazla uzatma. Ee, şey anneciğim, hadi aç kartı.
Tamamdır. Ben de şu önümdeki kartı açıyorum o zaman. Evet, şimdi açıyorum. Aa, kimler varmış burada? Kimler? Remzicim, senin sticker'ın çıktı bende de. Ay ne tesadüf. Ben de senin sticker'ın, sen de benim sticker'ım. Ay çok güzel. Böyle romantik romantik oldu değil mi Remzi?
Ee, evet evet Kadriye, çok güzel oldu ya.
Hmm, Peyami dedeyle Goril Ertan'ın resmi de çıktı. Ee, güzel bence benim kartlarımda. Yani sonuçta iki kişi sevdiğim kişiler. Diğeri biraz kötü ama neyse hadi. Hadi sıra sende Şakir.
Evet, şimdi sıra bende. Son kartı da ben açıyorum.
Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. Evet, şimdi açıyorum kartı ve... Ay çok güzel resimler. Ay Necati abiyle babam burada. Burada da başka bir Kral Şakir karakteri çıktı. E, burada da Tanju abimin resmi var. Ay harika harika. Ya Tanju abi bayılacak bu resimlere. İki tane kendi sticker'ı çıktı. Eminim çöplüğünde kendi portresi olarak, resim olarak asacaktır bu resimleri. Bence ona hediye etmeliyiz. Kesinlikle.
Şakirciğim, bu aralar senden güzel fikirler çıkıyor yani. Benden iyi şeyler kapmışsın canım. Aşk olsun Canan. Ben de zeki bir çocuğum sonuçta. Hmm, benim kadar değil.
Söyleyeceğim ya, bu böyle sürpriz kart açma faslı bittiyse şey, Ben acıktım da biraz yemek yiyelim mi? Ya arkada böyle sofra kurulu, mis gibi kokular geliyor burnuma. Yine döktürmüşsün Kadriyeciğim.
Of Necati of, aklın yemekten başka hiçbir şeye çalışmıyor. Neyse neyse, o zaman hadi sofraya geçelim biz. Sürpriz kartlarımızın hepsinden çok güzel resimler çıktı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı,
Abone değilseniz hemencecik abone olmayı
ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu güzel aileyi, yani Kral Şakir ailesini lütfen takip edin. Hoşça kalın.